Merhaba arkadaşlar, ben Penili. Bugün sizlerle slime yapacağız. Yani yapmayacağız. Slime aldım. Onu açacağız. Bakalım, ben de ilk kez açacağım. Evet arkadaşlar, ben bugün kırtasiyeden şöyle kapta slime aldım. Onu açacağım makasla. Makasla alayım şöyle. Şunu. Tamam, bakalım. Evet, kabını çıkardım. Arkadaşlar bunu kırtasiyeden ben 1 TL'ye aldım. Başka renkleri de vardı. Açıyorum ve dökeceğim. Açtım arkadaşlar ama bu çok cıvık bir şeye benziyor. Vay, vay canına. Evet. Aa, gerçek slime böyle mi oluyormuş? Ay, gerçekten de çok güzel su gibi ama gerçekten de aslında ele hiç yapışmıyor. Şu içinde bir şey var. Onu çıkartmak istiyorum. Küçük bir top çıkarttım. Şöyle top gibi bir şey. Neyse onu koyalım. Gerçekten almanızı tavsiye ederim. Çok güzel ya. Elinizde falan oynamak gerçekten de çok zevkli. Hiç yapışmıyor. Islak da değil. Vay, şunun oynayışına bakın. Yani tavsiye ederim almanızı. Evet, tabii ki bir tek ben oynamayacağım. Ben siz bir şeyler mi yapılıyor burada? Ay bu ne böyle? Onun ismi Slime Penili. Slime değişik bir şey. Şöyle sana peruk yapalım bununla. Hayır, kafama koyma onu. Çok iğrenç. Hiç de bile. Bence çok güzel. Su gibi gözüküyor ama aslında çok eğlenceli. Yapışmıyor, bakar mısın şuna? Şöyle limonata dökülmüş gibi sınıfta kimse yerinize oturmasın diye yapıp kandırabilirsiniz. Ben özellikle sarıyı seçtim. Çünkü sarı rengini çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonra biz videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.